Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. <laughs> Güzel bir yorum geldi şimdi. İki başlık var. Bir tabii esnaflar artık harekete geçiyor. Esnaf daha doğrusu harekete geçiyor. Ne yapacak esnaf? Ona döneceğim. Oğul Aşkın beni bekliyor aşağıda ama tabii bir de Boğaziçi gündemimiz var. Orada da yeni gelişmeler var. Onları da aktaracağım ama aranızdan birisi sonunda olması gereken gündem en azından esnaf terörist damgası yemez diye düşünüyorum demiş. Ben de diyorum ki yani emin olmayın, size buyurun. Terörist diye yaftalanma. Türkiye'nin terörist şemasını yayınlıyorum sizler için. Buyurun size terörist. Şimdi bir kere Müslüman mısın? Hayır diyorsan direkt terörist oluyorsun. Müslüman mısın? Evet. Türk müsün? Türk değilsen şak terörist oluyorsun. Peki <laughs> hem Müslümansın hem Türksün. Kadın haklarını savunuyor musun? Yine terörist. LGBT haklarını savunuyor musun? Şak, yine terörist. Lezbiyensen mecburen terörist. Hak savunuyorsan terörist olabilirsin. Onun için hiçbir zaman hiçbir zaman demeyin. Evet, terörist misin testi vallahi günümüz Türkiye'sinde şak diye oturuyor. Yani bu testi alacağım, evimin duvarına yapıştıracağım. Hakikaten. Şimdi Oğul Aşkın, önce hemen bir ben esnafa kulak vereyim, sonra Boğaziçi meselesine geçerim. Önce Oğul'u alayım yanına yayına. Oğul merhabalar. Oğul beni duyabiliyor musun?
Merhaba, selamlar. Hı, duyabiliyorum.
Heh.
Sen beni duyabiliyor musun?
Tamam, duyabiliyorum. Şimdi Kabare diye bir oluşumunuz var. Kafe, bar ve restoran işletmecileri. Nedir bu oluşum? Onu anlatır mısın?
Evet.
Niye bir araya geldiniz? Ne yapacaksınız?
Tabii ki hızlıca anlatayım. Zaten 2 yıllık bir süreçte Ankara'da, merkez bölgede bir esnaf dayanışması kurulmaya çalışılıyor. Çünkü malum kafe, bar ve restoranların problemleri sadece pandemiyle beraber değil, onun öncesinde de gerçekten bir yalıtma politikası uygulanıyordu. Bir esnaf birlikteliği sağlanmaya çalışırken artık pandemiyle beraber bu zaruri hale geldi. Hatta bir tık geç bile kalmış olduk. Fakat ardından bir araya gelip Kabare'yi kurduk. Kafe, bar, restoran çalışanları ve işletmecileri dayanışma platformu olarak bir araya geldik. Bu bir çatı oluşumu aslında.
Hı hı.
İçinde çalışanların kendini temsil ettiği platform üyeleri var, kafeciler de var, barcılar da var, restoranlar da var.
Hı hı.
Farklı farklı ekipler bir aradayız aslında şu an net bir şekilde. Durum budur. Ve bir araya gelmemizin sebebi de artık yani her tarafın,
Peki ne istiyorsunuz? Şimdi bir araya geldiniz. Şimdi galiba Hı.
Evet, dinliyorum seni. Yani bir araya geldiniz ve pazartesiden itibaren galiba bir şey, eylem takviminiz mi var?
Evet. Evet, hızlıca anlatayım. Şu şekilde bir araya geldik. Zaten bir araya gelmemizin en temel sebebi otellerin, spor salonlarının, kayak merkezlerinin, AVM'lerin birçok yerin açık olmasına rağmen bizim hala kapalı bırakılıyor olmamızla alakalı. Bizim için tabii ki toplum sağlığı her şeyin önünde. Fakat artık şunu söylüyoruz. Yani ya bizi kapatma, bizi de HES koduyla aç. Ama eğer kapatıyorsan da sahip çık. Çünkü çok fazla problem yaşıyoruz. Bu konuda bir araya gelip bir eylemlilik sürecine başlama kararı aldık. Bunun ilk ayağını tabii ki sosyal medya oluşturuyor. Önce derdimizi kamuoyuna duyurmak, insanlarımıza, misafirlerimize, yani müdavimlerimize duyurmak ve ne dertlerin, problemlerin içerisinde olduğumuzun avazını vermek istedik aslında. Ardından da yarından itibaren pazartesileri ve cuma günleri akşam saat 6.30'da hepimiz kendi mekanlarımızın önüne geçip bir ışık açma ve alkış zinciri yapacağız. Başlangıcımız bu şekilde. Ardından tabii ki siyasilerle görüşmek, bürokratik kademeleri zorlama, bunlara devam edeceğiz. Çünkü platformumuzun bileşenlerinin içerisinde STK'lar ve dernekler de var. Ticaret Odaları, Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu gibi kanallar aracılığıyla da bakanlıklara ve bizi muhatap alabileceğimiz politik yerleri, siyasi yerlere tabii ki başvuracağız.
Hı.
Buralarda bir görüşmeler yapacağız ama o esnada hem sosyal medyadan
Peki esnaf odası ne diyor sizin bu eylem takviminize?
Ama esnaf odası doğrudan bir şey söylemiyor. Fakat tabii ki onlar da şu durumda, yani çaresiz durumda olduğumuzun çok net bilincindeler. O yüzden bizi engelleyici ya da kısıtlayıcı herhangi bir şeyden ziyade aslında dernekler vasıtasıyla onlar da durumun farkındalar ve görüyorlar. Ticaret odasına da aynı şekilde haber veriyoruz yapacağımız şeyler. Onların da haberi oluyor. Daha doğrusu herkesin haberi oluyor. Herhangi bir kısıtlayıcı ya da yapmayın etmeyin gibi bir şey yok. Tabii ki herkesin temennisi ülkenin şu gündeminde, yani sizin de kastettiğiniz gibi herkes terörist ilan edilir ve problemler yaşanırken mümkün mertebe barışçıl protestolarla kimseye bir zarar gelmeden sürecin devam etmesi. Ama şayet bu olmazsa eğer de şu anda sesimizi duyurmak için kendimizi engelleyecek noktada değiliz.
Evet.
Çünkü yani artık gerçekten yani bıçak kemikliden ziyade şah damarında şu anda çok fazla işletme battı, batıyor. Çok fazla insan müzisyeninden işletmecisine intihar ediyor. Bu rakamlar bize oluşuyor devamlı. Şu anda sert bir gündemin tam olarak ortasındayız.
Kabare nasıl örgütleniyor diye soranlar var. Instagram'dan mı? Kabare diye Instagram hesabına mı gitsinler?
Evet. Kabare platformunda şu şekilde oluyor. Zaten dediğim gibi bu başlangıcında aslında bir işletmeci ve esnaf dayanışmasına dayalı bir şey olduğu için insanlar bize haber veriyorlar. Kendi sosyal WhatsApp gruplarımız var, Telegram gruplarımız var. Dahil oluyorlar, toplantılar alınıyor. Sosyal mesafeye dikkat edilecek şekilde görüşmeler yapılıyor. Ardından bir yürütme kurulu tabii ki var. Bu yürütme kurulu düzenli olarak esnaf bileşenlere haber veriyor. Dahil olmak isteyen esnaf bize zaten çok rahatlıkla ulaşabiliyor. Biz de onu süreçten haberdar edecek şekilde dahil ediyoruz. Ve şunu tabii ki uyguluyoruz. Diğer esnafa da doğrudan doğruya mümkün mertebe görüşebilecek şekilde kendisine ulaşıp bazı bölgelere böldük. Ankara'nın bazı bölgelerini ayarladık ve temsilciler gidip görüşmeler sağlıyor şu anda bu şekilde.
Peki şimdi hükümet bir takım destek açıkladı esnafa, yani kira desteği var, işte kredi konusunda destek var. Bunlar yetmiyor mu?
Şöyle, yani şimdi destek olduğu düşünülüyor. Bu şekilde de bir manipülasyon zaten var. Fakat işin aslını konuşmak gerekirse birinci olarak yani tam olarak hangi desteği aldık da şikayet ediyoruz diye soracağız. Çünkü böyle bir destek durumu şu anda aktif olarak yok. 2021'in sadece Ocak ayında bir kereliğe mahsus, o da limited şirketler ya da anonim şirketleri hariç tutacak şekilde bir uygulama yaptılar. Sadece şahıs şirketlerini dahil edecek şekilde 1000 lira bir yardım ve büyük şehirdeyseniz 750 lira bir kira yardımı verildi. Bu bizim şu anda içinde bulunduğumuz borç batağında hiçbir etkisi olmayan %5'e bile yaklaşmayan bir yardım. Onun haricinde çalışanların ve işletmecilerin özlük hakları inatla ihlal ediliyor. Açlık sınırının 2722 lira olduğu ülkede şu anda 1160 lira ile 1620 lira arasında bir yardım veriliyor ki bu hiçbir şeye destek olmuyor şu anda. Çok sıkıntı yaşıyoruz bu anlamda. Bizim en büyük problemimiz ve aslında en büyük talebimiz şu.
Yani bir destek yok diyorsunuz siz Türkçesi.
Şu anda bizim
Evet.
şöyle bir destek var ama yani neyi destekliyor? Acaba ne kadar destek oluyor? Şu anda herhangi bir İstanbul ya da Ankara büyük şehrin İşlek Caddesi'nden geçtiğinizde gözünüzü satılık ve kiralık ilanlarından alamayacaksınız.
Hı.
Çok fazla işletmeci batıyor şu anda. Bizim temel taleplerimiz aslında şu yönde. Özlük haklarımıza sahip çıkılması, destek olunması. Onun haricinde şu anda bizden hala mal sahipleri, çok affedersiniz ama çatır çutur kiralarımızı alıyor. Ödeyemediğimiz takdirde hacizlik oluyoruz. Şu anda esnaf hacizlik olmuyor diye bir şey yok. İcra mahkemeleri şu anda baya baya kira borcundan kaynaklı ihtiyati hacizleri uyguluyor. Bizim talebimiz de şu. Faturasından kirasına, kredi borcundan elektrik su fatura borcuna kadar her şey için devletin artık buna pandemi değil, salgın değil, salgını mücbir sebep kapsamına alması. Şayet eğer salgını mücbir sebep kapsamına alırsa bu sayede biz bazı özlük haklarımıza kavuşmuş olacağız. Ama şu anda içinde bulunduğum kendi mekanımda dahil olmak üzere birçok mekan hacizle uğraşıyor. Sebebi de pandemi zamanında ödeyemediğimiz kiralarımız.
Ya peki burada hakikaten Türkçesi anca burada mal sahibiyle belki böyle bir anlaşma yapabilen yapıyor.
Bizim en ciddi sıkıntımız...
Çok güzel. Yapamayan da bir yasal dayanak yok diyorsun sen. Mal sahibi de iyi kardeşim sen bilirsin çık diyor herhalde o zaman.
Hı.
Böyle bir durum oluyor.
Tabii canım. Ya çok fazla esnaf çıkmak zorunda kaldı. Birçoğu devretmeye çalışıyor şu anda. Yani yangından kurtulmaya çalışıyorlar ve kalan esnaf da şu anda borç yumağına gömülmüş durumda. Ya bizim derdimiz aslında şu. AVM'lerde kiralar düşürüldü. Otel ve turizmde her şey yolunda.
Hı.
Otellerin barları açık, otellerin konferans salonunda etkinlikler yapılabiliyor. Turizm adı altında kayak merkezlerinde şovlar yapılıyor.
Fakat mevzu bize geldiği zaman ne hikmetse bir problem var. Mekan statüsündeki ayrımcılığın sona erdirilmesini istiyoruz. Aslında derdimiz ve net talebimiz bu. Pandemi bittikten sonra da bunun yapılması lazım. Çünkü biz 1 Haziran'la 23 Kasım arasındaki o kısa açabildiğimiz dönemde içkili lokanta ruhsatlı mekanlar ve kafe ruhsatlı mekanlar açabildiğinde bizim 5 ruhsatlı mekanlar diye andığımız barlar yine kapalı kaldı. Yani öyle bir hayal edin ki iki esnaf yan yana, bir tanesi açık içkili lokanta ruhsatı var, diğeri kapalı bar ruhsatı var. Ama ikisi de aslında aynı işi yapıyor. Bu akıl dışı uygulamaları aslında son verilmesi lazım. Bizim derdimiz bu tam olarak.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim. Bu arada tabii esnaf da yazıyor, dertlerinizi yazıyorsunuz. Kantin işletmecilerinin sıkıntıları var. Kısa çalışma ödeneği alan diyor ki enflasyonda eridi gitti diyor. Tabii herkes çok haklı. Peki, çok teşekkür ederim Oğul Aşkın.
Evet.
Vallahi kolay gelsin yani. İnşallah sesinizi duyarlar.
Sadece bir iki ekleme yapma şansım var mıdır acaba?
Evet, yap lütfen. Tabii ki.
Çok kısaca. Onlar da şunlar, vergiler düşürüldüğü iddia ediliyor. Vergilerin düşürülmesine rağmen biz bütün ürünlerimizi eski vergili fiyattan aldığımız için çok net bir vergi açığıyla baş başa bırakılıyoruz. Bu da bize vergi borcu olarak yüklendiriliyor. Buna dair bir yapılandırma yapılmıyor. Bu çok net bir problem. Alkollü mekan işletmeciler için şöyle bir dert var. Biz normalde devlete yıllık olarak bir harç ödemek zorundayız. Buna da TAPDK deniyor. Tütün Alkol Piyasası Denetleme Kurulu'na bir başvuruda bulunup mekanımızı açık tutmak ve alkol satabilmek için bir ruhsatımızın olması lazım. Bu kapalı olmamıza rağmen yine talep ediliyor bizden. Borçlar ötelenmiyor ve zamlı fiyatıyla talep ediliyor. Eğer Mart ayına kadar işletmeciler 2.000 liradan 4.000 liraya kadar harcını ya da haracını ödemezse TAPDK'ya bu mekanlar alkol satabilme iznini de kaybetmiş olacak. Böyle bir dönemdeyken bunun hala bizden talep ediliyor olması akıl dışı kalıyor. Ve tekrar tekrar söylüyorum, bizim için en önemli problem şu.
Ha bak, bu söylediğin de çok önemli. Alkol sat, şimdi şeyini açamıyorsun, alkol satamıyorsun. Çok güzel fakat alkol satıyormuş gibi devlete vergi veriyorsun.
Evet.
Ne güzel ya. Oo, mis gibi vallahi. Düzene bak.
Bu arada vergi de değil.
Sana alkol sattırmıyor.
Bu vergi de değil.
Zaten sadece paket servis aç. Ha, TAP DK'ya ne bu?
Buna kendileri de harç diyorlar zaten.
Haraç.
Harç ya da haraç.
Aynen. Bir A'sı eksik kalmış. Hem alkol sattırmıyor hem de harcını alıyor.
Evet.
Vallahi inanılmazmış. Bunu iyi ki söyledin Oğul Aşkın.
Evet. Evet.
Bence çok önemli. Hakikaten. Çok çok teşekkür ediyorum.
Bu çok hızlı bir şey daha ekleyeceğim.
Bekle.
Bu esnada şunu da yapılmış oldu. %17'lik bir alkol zammı geçişi de sağlandı. Yani aslında şu söyleniyor esnafa: ben seni yalnız bıraktım. Ben seni terk ettim kaderine, ne olursa olsun pandemi bittiğinde görüşürüz. Sağ kalanlar bizimdir mantığı işletiliyor. Bu çok yanlış. Ve son olarak da tekrarlayacağım şey, mekan statüsündeki ayrımcılığa karşıyız. Eğer AVM'ler, oteller, spor salonları, kayak merkezleri açıksa bize der ya uygulamaları değiştirmeleri lazım ya da HES kodu vererek bizi de açmaları lazım. Ama emin olun otelciler de esnaf, bunu da çok iyi anlıyoruz. Ama toplum sağlığı bizim için her şeyin ötesinde. Emin olun kurallara uyuyoruz. Ve bu sayede platform kurarak da aslında kendi iş denetimimizi de sağlayacağız.
Aa, şöyle bak, bir de şöyle bir şey yazmış. Onu hızlıca sorayım sana.
Bak biri yazmış, diyor ki geçen yaz açtılar diyor. Esnaf açgözlük yaptı, restoran bar işletmecileri, restoran kafe işletmecileri daha doğrusu. Masaları doldurdu, ondan oldu. Uymadılar tedbirlere diyor.
Şöyle, muhakkak uymayan esnaf olmuştur. Biz de bu defa bu platformu kurmamızın sebebi tam olarak bu. Kendi otokontrolümüzü sağlayarak emniyet güçlerinden ya da birilerinden ziyade kendimiz mekanlara müdahale edip hayır arkadaşım kurallara uyacaksın, sağlık problemi buralardan çıkmayacak, otokontrolünü oturtmak için zaten bu platformu kurduk. Bizim işimiz pandemi bitene kadar değil. Pandemiden sonra da bu iş denetimleri kendimiz sağlayacağız. Bu sayede birileri kapımıza geldiğinde yüzümüz ak, sırtımız dik bir şekilde cevabımızı verebileceğiz.
Peki. Oğul Aşkın çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet. Valla oğlum verdiği detay <laughs> bence çok önemli. Evet. Şimdi diğer bir gündem maddesi malum Boğaziçi. Ya işte kardeşim Boğaziçi'den başka gündem yok mu diye yazanlarınız oluyor bazen. Ya öyle bir şey, Boğaziçi sadece Boğaziçi değil. Yani bize sistemin nasıl, nereye geldiğini anlatıyor aslında bakacak olursanız. Rektör Melih Bulu atandıktan sonra kendisine yardımcı atayamadı. İlk önce hani Deva Partisi'nden daha önceden beri üniversitede bir işte danışmanlık görevi yürüten genç bir akademisyeni kendisine yardımcı olarak atamıştı. Çok tepki çekti. Çok tepki çekince bu kişi bu görevi reddettiğini açıkladı. Fakat o zamandan bu zamana Melih Bulu kendisine yardımcı bulamıyor. O zaman şöyle bir yöntem bulunmuş. Akademisyenler de her gün, her gün akademisyenler, Boğaziçi'li akademisyenler rektörlüğün önünde kar demediler, kış demediler, yağmur demediler, eylem yaptılar. Duruyorlar. Arkalarını rektörlük binasına dönüyorlar. Yani biz diyorlar bu Melih Bulu'nun rektörlüğünü istemiyoruz diyorlar. Düzenli bir şekilde eylem yapıyorlar. Bu sefer baktılar olmuyor. Bir gece şak diye bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iki fakülte açılması kararlaştırıldı. Bir hukuk fakültesi, bir de iletişim fakültesi. Buraya hoca bulmakta iktidar hiç zorlanmaz. Açın TV kanallarını, işte cnn Türk, Haber Türk falan her akşam tartışan kadro var ya. Alır herhalde işte aynen Boğaziçi'ne al sana iletişim kadrosu, al sana hukuk kadrosu diye koyar. Her şeyi tartışan avukat ve gazeteci kadrosu var ya. Yani pandemiyi de tartışıyor, işte Irak Savaşı'nda tartışıyor, Amerikan başkanı da tartışıyor falan. O kadroları koyacaklar belli ki yani başka ne olabilir zaten. Fakat tabii bu çok ani alınmış bir karar. Şöyle belli. Normalde işte üniversite senatosunda bunun fizibilitesi yapılır, tartışılır, neyse matematiği yapılırmış. Senatonun haberi bile yok. Yeterli derslik var mı, bina var mı? Yok deniyor. Hocalar yok diyor yani belli bile değil. Ne olacak yeterli bina yoksa daha bile iyi. Keserler oradaki ağaçlık alanı, ne olacak? Ormanı keser, oraya bir de işte beşliden en büyük beşli var ya, o beşliden birisine bir de bina yaptırtır falan. Ondan sonra yürür gider ama ne olacak yani dert ettiğiniz şeye bak. Peki acaba bu iki yeni fakültenin açılması kanuna uygun mu? Yani yasalara uygun mu değil mi? Bu konuda da bir kafa karışıklığı var. Akın Atalay, Cumhuriyet Gazetesi bunu şöyle anlatmış. Bakın sizinle de paylaşıyorum aynı şekilde metni, belki hatta şöyle büyüteyim daha rahat görebilmeniz için. Burada ard arda iki kararname KHK çıkarılmış. Şimdi Cumhurbaşkanı kararıyla fakülte kurulabileceğine dair bir KHK 7 Temmuz 2018 tarihli resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiş. Fakat bir KHK daha var. Fakültenin ancak kanunla kurulabileceğine dair başka bir KHK'da 9 Temmuz 2018 tarihli gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiş. Diyor ki Akın Atalay, burada bir çelişki var diyor. Fakat diyor sonraki KHK önceki <laughs> KHK'yı döver bu sistemde diyor. Yasal dayanağı yok gibi görünüyor diyor Akın Atalay. Bunu şey de anlatmış çok güzel. Yaman Akdeniz de anlatmış. Hemen onun da size attığı tweetleri göstereyim. Bir tweet zinciri yapmış çünkü Yaman Akdeniz. Ne kadar yasaldır ne kadar değildir diye. Onu da şöyle ekranlarınıza getireyim. Tam ekranda vereyim. Ne diyor? Evet, o da aynı şeyi anlatıyor. Bu şekilde diyor ki Cumhurbaşkanı tarafından Yükseköğretim Kurulu, yani Boğaziçi'nin görüşü veya önerisi olmadan açılabiliyor. Fakat değişiklik yapılan madde yeni fakültenin ancak kanunla kurulabileceğini belirtiyor. Dolayısıyla resmi gazetede karar ancak Cumhurbaşkanlığınca yapılan yükseköğretim planlaması olarak değerlendirilebilir ve maddede kanun şartı var. Kanundan ne anlamalıyız? Yani kanun şartı var diyor. Bitmedi, benzer ve daha geniş bir yetkilendirme 2809 nolu Yükseköğretim Kurumları Teşkilat Kanunu'nun ek madde 30'unda da yapılmış. Yine aynı tarihte buradaki hüküm ve yetki daha da geniş. Maddede Cumhurbaşkanı üniversitelere bağlı fakülte kurmaya yetkilidir denilmiş. Dönüp bugünkü resmi gazeteye baktığımız zaman da karşımıza 2809 sayılı kanunun ek madde 30 hükmüne göre Boğaziçi Üniversitesi'nde İletişim ve Hukuk Fakültelerinin kurulduğu anlaşılıyor. 2547'de kanunla kurulur şartı varken 2809 daha geniş tanımlamış, geri planda şu var diye göstermiş karar sayısı. Evet. 2809 sayılı kanunda Cumhurbaşkanı'na o kadar geniş yetki verilmiş ki yarın ODTÜ'de tıp fakültesi açabilir, Boğaziçi'nin tüm fakültelerini kapatabilir, geriye sadece iletişim ve hukuk fakültelerini bırakabilir, yetkiyi almış ve kullanıyor diyor. CHP bu KHK ile yapılan değişiklikleri Anayasa Mahkemesi'ne taşımış. Fakat Anayasa Mahkemesi oy çokluğuyla iptal talebini reddetmiş. Tabii ki şaşırdık mı?
Şimdi Yaman Akdeniz bunu daha hani geniş ele almış. O da diyor ki yani buna bir kılıf uydurulmuş. Zaten bu sistemde ne olacak ki Allah aşkına, bir imza ile Cumhurbaşkanı kendine, gönlüne göre istediği yetkiyi alıyor, istediği yetkiyi veriyor. Şimdi Akın Atalay'a başka bir yerden bakmış, diyor ki kanun lazım. Yaman Akdeniz yok diyor, işte başka bir kapsama daha yapılmış, başka bir yasal değişiklik daha yapılmış, lazım değil, istediğini yapar Cumhurbaşkanı diyor. Akın Atalay'ın demiş olduğu gibi bile olsa ne olacak? Bu sabaha karşı başka bir KHK yayınlar. Ben de bütün her şeyi der, istediğini yapar. Ya bakın, bu başkanlık sistemini savunanların böyle hakikaten rahmetli Burhan Kuzu'nun falan boynunda o kadar büyük bir günah var ki. Ama tabii iş şeye geldi. Benim gördüğüm kadarıyla Cumhurbaşkanı ve çevresi o kadar realiteden kopuklar ki şey diye düşünüyorlar. Cumhurbaşkanı'na bu kadar yetki gerekli. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisi olmasa Türkiye bölünür, parçalanır. Türkiye öyle bir yere geldi ki çok önemli işte Cumhurbaşkanı'nın her yetkisi olsun, ne sorulsun, ne sorgulansın. İnsanüstü bir şey Cumhurbaşkanı. Yani oraya yerleştirdiler. Bu esasında hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da kötülük. Bu kime yapılsa kötülük. Hakikaten yani gerçekte bu kadar bağlarını kopartıp sorgusuz sualsiz bir kişi istediği kararı alabiliyor. Yani o kadar acayip bir sistem yerleştirildi ki şuna bakın Allah aşkına yani. Şimdi öte yandan Melih Bulu'nun Boğaziçi Rektörü'nün 2008-2019 aralığında vermiş olduğu röportaj sosyal medyada çok paylaşıldı. Hemen şöyle bir ekranlarınıza getireyim.
Yeni Türkiye'nin gücünün ne olduğu.
Hı hı.
Mesela siz de çok güzel arkanızda bizim bazı
Evet, görseller, haritalar, onları yönetmenimiz sürekli veriyor.
yani hard power dediğimiz bizim yani sert gücümüzün unsurları ki özellikle ben gelirken eski bir savunma sanayi çalışanı olarak da silah gücümüz ne durumda diye donanmada bir baktım. Ve bölge ülkelerine göre ne durumdayız diye baktım. Şu anda bölgede bizim kadar güçlü bir donanma yok.
Hı hı.
Ne İsrail'in donanması, ne Mısır'ın donanması. Yunanistan zaten gemilerini yürütemiyor hale geldi şu anda.
Hı hı.
O yüzden etrafta bizim kadar güçlü bir donanmaya sahip bir güç unsuru yok. Bence bunun öne çıkarılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü biz masaya oturduğumuzda bu pastayı paylaşacağımız zaman herkes bilmeli ki Türklerin çok güçlü bir donanması var.
Evet.
Ve belki de birkaç tane de görsel de sunmak lazım. Yani hani ben bunu şey olarak vermiyorum ama mesela bir ufak çatışmada bizim bir roketimiz gitse bir gemiye vursa mesela herkes de görse.
Yani gördünüz mü bunu siz de? Herhalde görmüşsünüzdür. İnanılmaz ya. Bir de hani uzmanlığı da bu değil. Ben diyor bir dönem savunma sanayinde çalıştım. Ekonomist değil mi kardeşim Melih Bulu? Ne bu? Mühendis mi? Mühendis değil ki. Nereden biliyor? Bir de başka bir röportajı daha var. Orada da diyor ki biz diyor Cumhurbaşkanı emretsin de diyor hemen 6 ay içerisinde nükleer silah üretelim. 6 ay içerisinde nükleer silah üretileceğini iddia ediyor.
Maşallah. Herhalde uzmanlığı bu. Nükleer silah üretmek için uranyum zenginleştirmek gerekiyor. Ya neyse bunu bırakın da. Bu acayip dünyadan kopuk ya bu savaş seviciliği. Bir bilim insanı şimdi bir üniversitenin başına getirildi. Savaş olsa da diyor, savaş çıksa da diyor, birbirini öldürse insanlar diyor. Böyle bizim gemimiz keşke bombalasa diyor. Hiç savaş görmemiş. Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben hep ne düşünüyorum biliyor musunuz? Hani Erasmus programı var ya, üniversite öğrencileri işte Avrupa ülkelerine gidiyor geliyor, böyle karşılıklı bir şey exchange oluyor. Ben hep şunu düşünüyorum. Keşke Türkiye'den Orta Doğu ülkelerine böyle bir Erasmus olsa. Çünkü bizden genellikle benim gördüğüm kadarıyla işte akademisyen, efendime söyleyeyim çoğunlukla bu gazeteci tayfası falan heyetlerle gidiyor Orta Doğu ülkelerine. İşte heyetle gidiyorlar Cumhurbaşkanıyla falan, siyasilerle. Gidiyorlar onların peşinde. Genellikle sadece otellerden otellere, görüşmelere gidiyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar. Kebap yiyip dönüyorlar. Bak ben size söyleyeyim. Orta Doğu izlenimi yazan %90 gazeteci orada yaşamıyorsa %90 böyle yazıyor. Şeyler de sözde öyle. Sahada işte bu tip akademisyenler de öyle. Yalandan gidip keşke bir Erasmus programı bu Orta Doğu ülkelerine olsa da bu savaşa bayılanlar var ya. Erasmus'la onları bir yollayacaksın abi böyle bir değişim programıyla. Çok öyle mi diyeceksin? Çok mu seviyorsun sen savaşı? Hadi bakayım diyeceksin. Sen bir Irak'ta bir yaşa ama orada kebap yiyip dönme değil. Orada yaşayacaksın yani. Orada git bir ev bul, kirala bakalım. Anladın mı? Orada iş yap, nasıl oluyor diye. Keşke bu yapılsa. Vallahi bu millete en büyük hizmet bu devlete o olur bana soracak olursanız. Bunlar yani savaşın S'sini bilmiyorlar. Bunlar savaş görmemişler yani. Ne zannediyorlar acaba yani? Savaşı hakikaten ne zannediyor? Şaka mı sanıyor? Çocuk oyuncağı mı sanıyor? Ama tabii şöyle bir gerçek var. Genellikle bu tipler de savaş olunca hemen kaçar, sıvışır. Ve güç bunların elinde ya zaten. Fırt der, uçak biner bir özel uçağa, bilmem nereye gider, bir tane adadan izler. Yani ne oluyor, ne bitiyor. Bu işler de hep böyle olur. Böyle bir şey söyleyen, işte hadi nükleer silah üretelim, sağ solu bombalayalım diyen insan bugün üniversitenin başında. Gençlerden sorumlu. Bak savaşta gençler ölür. Ölür, insanlar ölür. Siz insan ölümü gördünüz mü hiç? Burada da yazanlar var. İşte oh ne güzel demiş, çok şükür. Ne güzel demiş, sen gidip ön safta sen öleceksin kardeşim ama. Oturup da evde göbeğini büyütüp Ertuğrul izlerken gaza gelmeye benzemez savaş. Bu savaş görmeyenler böyle saçma sapan konuşur. Yani hakikaten. Bunu savaş görenlere soracaksınız. Böyle uçanlara sormayacaksınız. Laflara bak ya. Bu hakikaten bunu Plato çok doğrusunu söylemiş. Antik filozof. Savaşın diyor sonunu sadece ölüler görür kardeşim. Evet, böyle bir şeydir savaş. Böyle buradan atmayla tutmayla oradan onu bombaladık çok iyi, buradan bunu bilmem ne yaptık çok iyi, bu işler böyle olmuyor.
Onun için diyorum ya keşke böyle exchange değişim programı olsa da millet gitse bu savaşın içinde bir yaşasa gelse bakayım. Git bakayım bir Afganistan'da sen bir yaşa, Irak'ta bir yaşa bakalım neye benziyor orası. Uçmuş millet ya. Vallahi billahi. Hakikaten uçmuş yani. Ama şimdi tabii bu şeyin gideri var şu anda. Bu savaş çığırtkanlığının gideri var. Millet gaza geliyor çünkü. Efendim şöyle silah üretiyoruz, böyle bilmem ne yapıyoruz. Gidelim oraları da alalım, buraları da işgal edelim falan. Bir de böyle çok şu anki iktidar da asker ağızlı. Yani inanılmaz böyle bir askeri bir şey var. Onun için millet savaş zannediyor. Yani Allah hepimizi, Allah bu milleti bu maceracılardan, bu uçuklardan, uçmuşlardan korusun. Ömründe hiç savaş görmemişlerden korusun, bakın ben size söyleyeyim. Yani bu kadarını söyleyeyim. Hakikaten şey yapsın. Yani Allah korusun. Bunlar uçmuş yani. Bunların dünyadan haberi yok hakikaten. Hiçbir şeyden haberi yok bunların. Sen dön bir Balkanlara bak ya sen. Allah aşkına ya. Bu şaka mı? Dalga mı geçiyorsunuz yani? Vallahi dalga geçiyorlar herhalde artık bu ülkeyle. Ben başka da diyecek bir şey bulamıyorum yani. Bu kadar olmaz ki yani. Neyse. Türk milleti asker milleti ne bekliyorsun? Yazmış birisi. Beyefendi herkes asker milleti ona bakacak olursan. Biz yani Allah aşkına evet yani modernite <laughs> gelmeden önce herkes birbirini işgal edip ganimet toplayıp birbirini gırtlaklayıp parasını alıyordu. Yani değil mi? Modernite dediğimiz, çağdaşlık dediğimiz şey bu zaten. İnsanlık tarih içerisinde birbirini gırtlaklamanın bak bir faydası yok. Oturup konuşalım. İnsan gibi oturup konuşalım. İş yapalım. Beraber işte hep beraber şey olalım. Refah seviyemizi yükseltelim de. Modernite bununla anlaştı zaten. Sen ama orta çağ kafasındaysan herkes asker millet, asker millet olmayan mı var zannediyorsunuz siz? Ya açın da doğru düzgün bir şey okuyun ya. Ne bileyim tarafsız tarih araştırması falan okuyun. Herkes asker. En büyük asker millet İsveç, Norveç o zaman. Herifler Viking yani. Doğramadıkları kalmamış ama bak doğramayla bir yere varamıyorsun demek ki. Kafa kesmeyle bir yere varılmadığını insanlar anlamış. Şimdi ne yapıyorlar? Ar-Ge yapıyorlar. Teknoloji üretiyorlar. Başka bir şeye çalıştırıyorlar kafaları yani. Ona bakarsan o zaman en savaşçı millet al Irak en savaşçı millet al buyur bak buyur. Binlerce yıldır birbirini kesiyor Şii Sünni. En asker onlar o zaman. Çok mu güzel yani? Allah Allah ya. Neyse. Evet, şimdi son gelişmeler böyle Boğaziçi ile ilgili iki yeni bölüm sürpriz bir şekilde açıldı. Muhtemelen onlara da işte hemen hızlıca akademisyen kadroları atanacak. Kimler atanacak hep beraber göreceğiz. Melih Bulu ile yakın çalışacak akademisyenler atanacak belli ki. Öte yandan öğrenciler de tabii ki eylemlerini sürdürüyorlar. Böyle de bir tarafı var. Fakat işte daha fazla üniversite içerisinde, kampüs içerisinde çeşitli seslerini duyuracak eylemler yapıyorlar. Haftaya onları da takip ediyor olacağız. Neyse pazar <laughs> pazar sinirlendik vallahi. Pazar pazar nabzımız yükseldi. Diyelim ve kapatıyorum yavaş yavaş. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum.